Merhaba sevgili gençler, sayılar konumuza başlamıştık. Ee, sayılar konumuzla ilgili bir konu anlatım videosu yapmıştım. Ee, şimdi sıra geldi ikinci konu anlatım videomuza. İlk videomuzda e, sayıların kümelerinden söz etmiştim. Biraz da onunla ilgili soru çözmüştük. Şimdi basamak kavramından biraz bahsetmek istiyorum. Basamak kavramını zaten İlkokuldan beri biliyorsunuz. A, B, C gibi üç basamaklı bir sayımız olsun. Burada C'ye birler basamağı, B'ye onlar basamağı, A'ya, ya daha doğrusu e, A'nın bulunduğu basamağa yüzler basamağı diyoruz. Bazen e, anlatmak istediğimiz şeyi anlatmaya çalışırken e, yanlış kelimeler kullanabiliyoruz ama siz benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. E, bunu nasıl yazabiliyorduk? Yüzler basamağında olan A'yı A çarpı yüz, onlar basamağında olan B'yi B çarpı on, birler basamağında olan C'yi ise C çarpı bir şeklinde yazabiliyorduk. İşte bu yapmış olduğumuz şeye çözümleme denir. Evet, bir örnek çözelim birlikte. Rakamları yer değiştirdiğinde altmış üç azalan iki basamaklı sayıları bulunuz demiş soru bize. İki basamaklı sayı, biz bu iki basamaklı sayının ne olduğunu bilmediğimiz için iki basamaklı sayıya A B diyoruz. Bu sayının rakamları yer değiştirdiğinde sayı altmış üç azalıyormuş. Yani B A sayısı, yer değiştirdik rakamlarını. İlk sayıdan ne kadar azmış? altmış üç. O zaman ilk sayıdan oluşturduğumuz ikinci sayıyı çıkardığımızda bulacağımız sonuç altmış üçmüş. Buradan artık çözümleme işine giriyoruz. Tek tek çözümlüyoruz. A B iki basamaklı sayısını çözümlersem birler basamağı, onlar basamağı. Bu durumda on çarpı A artı bir çarpı B. biri yazmamıza gerek olmadığı için sadece B olarak yazdım. Eksi, unutmayın, eksiden sonra gelen ifade parantez içine alınır. Yoksa eksiği dağıtmayı unutursunuz.
Böylece sonucunuz güme gider, haberiniz olsun. Aldım paranteze. Bu sefer B A iki basamaklı sayısını ne yapıyorum? Çözümlüyorum. Onlar basamağında B var. on B artı A eşittir altmış üç. Artık ne yapabilirim? Eksiği parantezin içine dağıtabilirim. Dağıtıyorum. on A artı B eksi on B eksi ile artının çarpımı eksi A eşittir. Ne oldu? altmış üç oldu. on A'dan bir A çıktı. dokuz A. bir B'den on B çıktı. Eksi dokuz B eşittir altmış üç. Peki hem A'da hem de B'de dokuzlar ortak mı? Ortak. Çarpan parantezine, ortak çarpan parantezine alırsam dokuzu attım parantezin dışına, A yapayalnız kaldı, eksi B de yapayalnız kaldı, eşittir altmış üç oldu. Her iki tarafı da dokuz ile bölecek olursak buradan A eksi B'yi kaç kere dokuz altmış üç? Hı? Evet, yedi kere dokuz altmış üç. Çarpım tablosunu tekrar ediyorsunuz. Buradan düşündüğünüzü görebiliyorum. Tekrar ediyorsunuz. Çok ayıp. T Y T'ye hazırlanıyorsunuz. Peki. Onu da araya sıkıştırdıktan sonra rakamları farkı yedi olan kaç tane sayı yazabileceğimi soruyor bana. Bu durumda ben B'ye bir dersem A sekiz, B'ye de iki dersem A ne olmak zorunda? dokuz olmak zorunda. Çünkü sekizden bir çıkarsa yedi olur. Bir de dokuzdan iki çıkarsa yedi olur. B'ye üç veremem çünkü o zaman A'nın on olması lazım ki A rakamdır, sayı olamaz. B'ye sıfır veremem çünkü o zaman B A iki basamaklı bir sayı olamaz. Halbuki iki basamaklı sayıları dediği için ben burada B yerine sıfır da veremiyorum. Demek ki hangi sayılarmış benim aradığım sayılar? Bir tanesi buraya yazayım hadi seksen bir, diğeri doksan iki. İşte e, bu çözümleme metodunu sorularımızda hep bu mantıkla kullanacağız. Onun için size yayınlamış olduğum veya yayınlamakta olduğum videoları bu mantıkla izlerseniz daha akılda kalıcı ve daha anlaşılır olacaktır. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir dahaki konu anlatımında görüşmek üzere. Öpüyorum.